Merhabalar dostlar. İş Yatırım'ın Cuma günü 6 Mart 2025 tarihinde yayınladığı raporda günlük yabancı oranlar tablosuna hemen şöyle hızlıca bakalım arkadaşlar. Bakın 10 gün peş peşe yükselen hisseyi de zaten 1-1,5 dakika sürecek videomuz ve ayrıca son bir haftada yabancı oranları en fazla artan ve azalan hisselere şöyle hızlıca bakalım. Bakın arkadaşlar, son bir haftada en fazla yabancı oranı artan %4,19 artışla EKGYO Emlak Konut, arkasından 4,04'te COM, Aselsan, Astor, DCDTR sırasıyla Akbank, Dojo, Gıpta, Alarko ve Özata Denizcilik olarak karşımıza çıkıyor. Yabancı oranları en fazla azalan arkadaşlar bakın %11,65'le resmen kaçmışlar gibi duruyor. Eğer gerçekten yabancılarsa, bıyıklı yabancı değilse. 12.52'den 0.87'ye yabancı oran düşen KRGYO, arkasından Gürsel Turizm, Esen, Seranit, Hak TM, İhlas, Kalyon PV arkadaşlar, Alkılıç, İhlas Gazete ve KGYO da yabancı oranları en fazla azalan hisseler olarak karşına çıkıyor. Gelelim 10 gün peş peşe artan hisseye arkadaşlar. Bakın şurada gördüğümüz kadarıyla Ufuk hissesi arkadaşlar. Baktığımız zaman 19 Şubat'la 5 Mart arasında yabancı oranı hiç azalmadan, bakın arkadaşlar hiç azalmadan artan tek hisse olarak karşımıza çıkıyor. Arkasından 8 gündür peş peşe artan Güler Yatırım Holding 22.30'dan 22.95'e, arkasından 7 gündür peş peşe artan Astor ve İşmenkul arkadaşlar yabancı oranları 7 gündür peş peşe artan hisse olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.